LLGame ekranlarına hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün 3. bölümle beraberiz. Hala hikayeye başlayamadığımızı <laughs> biliyorum. Fakat bugün sizlerle beraber 8 tane arkadaşımı tanıştıracağım aslında sizle. Hemen başlayalım. Burada sevdiğimiz taraf ve sevmediğimiz taraf mı diye ayırsak, ne yapsak bilemedim ki. <laughs> Tamam, bu A ve B diye ayıracağım. Hiç mevzuya girmeyeceğim. A ve B kuvvetlerimizi görüyorsunuz. Burada Naziler, burada müttefikler var. O zaman hiç zaman kaybetmeden müttefiklerle başlayalım. Sevdiğimiz bir sınıf, Assault sınıfı. Burada tanışacağımız ismin adı Stanley. Burada Stanley ile tanışıyoruz. Yakın zamanda kaybettik kendisini. Gençliği de böyle gözüküyormuş. Sıradaki isim Medic. Medic'imiz bir kadın. Ve bu kadının ismi Rose. Rose'u da sizlere tanıştırmış oldum. Kendisi gayet iş bitirici bir arkadaşımız. Burada support sınıfı var. Change karakterden geldiğimizde Leo'yu görüyoruz. Bu da artık anlayan anladı. Bu ufak göndermede evet sana dostum. Ve sniper'ımız, Recon'umuz, yine bir kadın karakteri görüyoruz. Helena burada sniper görevini üstlenecek bizim için. Nazi tarafına geçtiğimizde ise Assault tarafında göreceğimiz isim, pardon, Günther. Evet, yanlış duymadınız. Günther Assault sınıfımızın karakterini canlandırıyor. Customize ekranımızda Medic'e geldiğimizde ise buradaki karakterimiz ismi Kurt sevgili dostlar. Medic karakterimiz adı da Kurt. Kendisi gayet iyi duruyor. Support sınıfına geldiğimizde buradaysa yakışıklılardan birini görüyoruz. Helmut'u görüyoruz sevgili dostlar. Helmut da bize support sınıfında yardımcı olacak. Ardından Recon sınıfına geldiğimizde Nazi'de olsanız bir kadın karakter olmadan olmaz dedik ve karakterimiz Eva ile tanışın sevgili dostlar. Evet, size hepsini tanıştırdığıma göre artık işin güzel tarafına gelebiliriz. Dediğim gibi daha önceki videoyu izlemediyseniz lütfen izleyin. Orada bahsetmiştim Open Beta'dan. Open Beta'ya girdiğim için Open Beta'da oynadığım bazı silahlar burada duruyor. Çok güzel bir şey bu. Replace Weapon ve bu silaha geçtiğimizde gördüğünüz gibi ben Open Beta sırasında yaptığım geliştirmeleri, özelleştirme diyelim hadi bunlara, özelleştirmeleri görebiliyoruz. Şurada bir kart çıktı. Onu da gördüyseniz güzel de bir reklam yapmış olduk demektir. Tabii ki içimizden, gönlümüzden geldiği için yapıyoruz. Evet, artık bir sonraki videoda multiplayer ardından campaign moduyla görüşmek üzere sevgili dostlar. Buraya kadar izlediyseniz sizleri çok seviyorum. Bir abone olur, bir beğeni atar, bir de yorum yazarsanız tadından yenmez valla. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.